Aleyküm ülkemin güzel insanları. Kia Bongo K2500 CRDi zincirli motor. Biraz efsane motordur. Bayağı bir heybetli ve güçlü bir motordur. Motor yatak sarmış. Motoru söktük. En son noktayı size göstereceğim. Toplamayla başlarız. Motorumuzu söktük arkadaşlar. Full elektronik bir araçtır bu. Enjektörleri sıkıntılı olan bir araçtır. En ufak pisliği ve çapağı kabul etmeyen, dandik mazotu kabul etmeyen enjektörlere sahip olan Kia Bongo CRDi motorumuz söktük. Yatak sarmış. Tak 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 ses geliyordu. Hangi yatak sarmış? Niye sarmış? Söktüğümüzde ortaya çıkacak arkadaşlar. Lokma girmiyor değil mi ona?
Evet usta.
Ona küçük lokma tak abisi.
Daha usta.
Sök sök. Turbosunu da revize ettirelim. Ne var orada? Şunu sök abisi. Gel buraya Hüseyin. Şunu.
Ahmet dersi bassana ya. Yok. Yok. Bu motoru. Yok. Dersi bassana.
Yok yok, bu sökülecek. Oynat, oynat. Kaldırın bakayım ne tutuyor bir görelim. Evet. Bu arabanın bu pistonu erimiş arkadaşlar. Piston erimiş. Sağlam piston, erimiş piston. Şurayı görüyorsunuz. Sapasağlam ama burada piston erimiş arkadaşlar. Bu araba büyük ihtimal ya enjektör fazla işedi. İşedi derken arkadaşlar fazla püskürttü yani. Halk diliyle tamirciler öyle söyler. Evet arkadaşlar.
Yağ pompasında çapak var mı? Zincirler. Silindir kapağı. Tamam, zincirleri dağıt abi. Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Her zaman mutlaka bir parçayı takarken sağlıklıysa, randımanlıysa size onun adından bahsetmişimdir. Şimdi size thermax devir daimlerinden bahsedeceğim. Daha önce bir iki defa taktım. Bu devir daimlerin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Orijinaline, muadiline çok yakın bir üretim yapıyorlar ve mümkün mertebe kaliteden ödün vermiyorlar. Arkadaşlar kendi standartlarını karşıladıkları müddetçe de 80.000 kilometre garanti veriyorlar. Yani antifriz kullanılırsa, paslı su kullanılmazsa, kayış gergi kütüğünde sıkıntı yoksa, kayışı çok gerilmemişse, yanlış kayış takılmamışsa ya da krank kasnağı ya da diğer kasnaklarda herhangi bir sıkıntı yoksa 80.000 kilometre garanti veriyorlar ve onu kontrol eden ekipleri var. Geliyorlar, bakıyorlar, garantili bir şekilde işlerin arkasında duran %100 yerli üretimde üretilmiş thermax devir daimleri. Markası bu arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Sadece bunların aradığı özelliklerden bir tanesi arkadaşlar kesinlikle paslı su, yani korozyona uğramış su kullanılmaması, antifriz kullanılması ve arkadaşlar şimdi 1.3 Euro 5 motor topluyorum. Yaklaş Alparslan. Çelik, kasnak birebir aynı. Gördüğünüz gibi çarkı birebir aynı. Görüntüsü her şeye aynı. Bazen bazı üretimde malzemeler yerine zor oturur ama lokum gibi oturuyor. Gördüğünüz gibi birebir muadiliyle aynı olan bir parça üretmişler. 80.000 kilometre garantiyi hiçbir firma vermiyor arkadaşlar. Yani gerçekten ve gerçekten bu özelliklerinden dolayı bu devir daiminin size adını duyurmak istedim. Bir de şöyle bir şey var. Bugüne kadar YouTube kanalımda bir Allah'ın kulundan 5 kuruş para almadım. Herhangi bir şey almadım. Yani ülkemizin Gururumuz olan fabrikaların ürünlerini size tanıtmaya çalıştım. Çin malı ürünler yerine ülkemizin malları takılsın diye. Tabi ülkemizde de bazı firmalar mallarının arkasında durmuyorlar. Açık ve net söylüyorum. Durmadıkları için de o videosunu yaptığım insanların videolarını YouTube kanalımdan siliyorum. Evet, şimdi thermax devir daimleri gerçekten ve gerçekten 80 bin kilometre garanti vermesinin arkasında da duruyorlar. Ondan sonracığıma söyleyeyim. İnşallah hep böyle devam eder. Bu reklam değil, sadece ve sadece hani gönül rahatlığıyla takabileceğiniz malzeme diye ben bunu sadece videomun birinde size sunacağım. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Cengiz abi.
Soner Usta nasıl çürümüş bunlar ya?
Abi arabaya bakmıyorlar adamlar. Yıkatmıyorlar. Gidiyorlar dıştan yıkatıyorlar. İçinin çamurunu dökmüyorlar.
Şimdi buranın çürümüşü nasıl düzelecek?
Değiştireceğiz abi.
Nasıl değiştireceksin? Örnek var mı?
Bu parça satılıyor. O arabada var. Bak çekebilirsin.
Bir gidelim bakalım oraya. Bu da yapılmış hali. Burayı yenisini takacağız. Gel abi bu tarafa.
Renault Master 2'nin şanzımanı. Aracın şanzımanı geri vitese geçmiyor. Öbür taraf.
Alparslan. Silikon vardı.
Sedat abi.
Boşluğun silikon açtı efendim.
Kolay gelsin. Bu kaynakçı Yunus dayının numarası var mı acaba sana ya? Bunlar benim namussuzlar benden küs kaldılar.
0590 7
543 mü?
Evet, 490 20 09.
20 0.
Aşağıda var mıydı silikon, yok diyorsun bana. Bir tane silikon açtım oraya.
Abi çekim yapıyoruz da.
Var.
Şimdi bu tarafa gel. Araba geriye niye geçmiyor? Ona bir bakalım. Büyük dişiler 1-2 diye başlıyor. 1, 2, 3, 4, geri.